Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşin yirmi altı on iki sürümü için Menyoo'nun kolay kurulumunu göstereceğim. Oldukça basit olacak. Açıklamada size bir link vereceğim. O linkten bu dosyayı indireceksiniz. beş yirmi üç megabayt. Menyoo modunu bu dosya sayesinde kurabileceğiz. Bunu açıyorum şimdi. İçindeki klasörü de açıyorum. Gördüğünüz gibi dört tane dosya var içerisinde. Şu an yirmi altı on iki sürümüne göre ayarlanmış bir Menyoo. Eski sürümleri de kapsayacaktır. Ve Menyoo'nun en güncel hali bir nokta beş sürümüdür. Onu da ekleyeyim. Oyunumuzun kurulu olduğu yere gidiyoruz. Oyununuzun kurulu olduğu yer her zaman aynı değildir gençler. Platformdan platforma değişebilir. Steam'de farklıdır. Epic Games'te farklıdır. Epic Games'te kurarken genellikle soruyor nereye kuracağım diye. Social Club'da da aynı şekilde farklıdır. Siz nereye kurduysanız orayı bulmanız gerekiyor. Epic Games'te nasıl bulabileceğiniz konusunda bir video yapmıştım zamanında. Oyunumuzun kurulu olduğu yer burası. G T A beş Exe'nin olduğu yer falan. Buraya bütün hepsini atıyoruz. Fakat bir şey söyleyeceğim. Daha öncesinde Menyoo kuruluysa gençler sizde ve orada ayarlarınız varsa, atıyorum Menyoo'da birkaç ayar yapmışsınızdır, favorilere bir şey eklemişsinizdir falan filan. Onların gitmesini istemiyorsanız sadece şu üçünü atacaksınız. Bu Menyoo Stuff klasörünü atmayacaksınız. Ama diyorsanız ki ben sıfırdan kurulum yapmak istiyorum, her şey tertemiz olsun. O zaman dördünü birlikte şöyle buraya atacaksınız. Hedefteki dosyaları değiştir diyeceksiniz. Ve kurulum bitmiş olacak. Artık oyuna girebiliriz. Peki Menyoo'yu nasıl aktif edeceğiz? Oyun şu an açıldı. Bu dosya atma işlemini oyun kapalıyken yapmanız gerekiyor. Onu söyleyeyim. F sekiz tuşuna iki kere basıyorsunuz. bir, iki. Direkt açıldı Menyoo'muz ve bütün ayarlara ok tuşları ya da sağdaki numpad'den sekiz, beş, altı, dört tuşlarını kullanarak erişebilirsiniz. Menyoo'nun nasıl kullanabileceğiniz hakkında bir rehber videosu yapmıştım. Bundan üç dört sene evvel, hala geçerliliğini koruyor. Çünkü çok fazla ayar eklenmedi. Oraya girerek siz de rahatlıkla Menyoo'nu nasıl kullanabileceğinizi ayrıntılı bir şekilde görebilirsiniz. O videoda neredeyse Menyoo'nun kullanımının yüzde doksanına değindim. İşinize yarayacak birçok ayarı nasıl kullanabileceğiniz ve ne işe yaradığını göstermiştim. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara her zaman beklerim. Elimden geldiğince zaman buldukça size yardımcı olmaya çalışacağım gençler. Videoya da bir beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.